üç. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Doğan'la birlikte bir orman turu maceramız var. Değil mi Doğan?
Vallahi gideceğiz gene.
Var var.
Yola çıkacağız.
<laughs> Evet.
Yol uzun.
Yol uzun, meşakkatli, rampa ama yılmayacağız.
Orman yolundan görüşmek üzere.
Aynen. Hadi görüşürüz. Ciao. Evet, Doğu canavarı, bisikletler, malzemeyi de yükledik.
Hadi bisiklet.
Maşallah. Öyle. Hadi Doğu.
Hazır mısın? Bekle bekle. Beni çekiyor. Evet gidiyoruz şu an arkadaşlar. Net bir şekilde gidiyoruz. Taşkın yoruldu, gidemiyor. Hem de çok.
Ya.
Böyle böyle değil, acayip yoruldu.
Lan kafamdan ter atıyor.
Oğlum dikkat et, arabanın kapısı bir anda açılabilir ha.
Aman tanrım be, aralardan yılan gibi kaykılıyoruz be. Evet arkadaşlar, Doğan bana eziyet ediyor. Durma diyor, devam et diyor, bas diyor.
Gel gel.
Vallahi gidiyoruz öyle ama hayırlısı be. Bak bak bak, yılan yılan. Evet arkadaşlar, rampa tırmanıyoruz ama acayip bir şekilde yoruldum. Ayağım artık var ya, ağrıyor lan, ağrıyor. Geçmiyor. Tam tamına on kilometreden fazla bir tırmanış yapacağız. Evet, elimizi yüzümüzü yıkadık, suyumuza doldurduk. Şu an bomba gibiyiz. Devam.
Ben zaten bomba gibiyim. Sen bitmiştin yani, ben bomba gibiyim.
Doğan bomba gibi. Doğan bomba gibiymiş. Ben bittim olduğunu söylüyor ama neyse. Devam. Geliyorum, geliyorum. Hop! Lan renkli bahçe düğün salonuna bak. Ulan yüzümü yıkadım ya. Bomba gibiyim şu an ya.
Bas o zaman abi.
Hadi. Adam bacakları nasıl çalışıyor şuna bak. İşte şuraya şöyle bayır aşağı inelim ya.
Araba geliyor.
Vallahi kendime geldim yeminle ya. Yenilendim, yenilendim. Ona avradı. <laughs> Gördün mü adam nasıl çıktı bir anda ya? Adam bir anda çıktı önümüze ulan. Giriyorduk az kalsın. Buna bak, otuz dört kilometre hızla gidiyoruz. Hızımız gayet güzel. Fazla rampa çıkmazsak iyidir. Ama bayağı rampa çıkacağız belli. Ne oldu lan? Verirler böyle eline. Tamam abi şaka yaptım ha. Tamam şaka yaptım ha. Sen illa ki yorulacaksın. Hadi. İlla ki yorulacaksın. Evet. Yolumuz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Acayip bir şekilde gidiyoruz. Eğlencenin dibi. İşte bu. Doğan arkada bir yerde kaldı bak. Ey yavrum oğlan. Bizim ölümüz iş yapar, ölümüz. Dur. Evet arkadaşlar, yolumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an kırk kilometre hızla gidiyoruz. Atları gör, atları. Doğan ne oldu lan? Şşt, sakin. Şşt, sakin ya. <laughs> Doğan bunlar alırsa niye edersin? Doğu! Sal bisikleti sal. Abo! kırk dört diyor lan. Oğlum. Ne oldu lan? Niye lan? Korktun mu? Allah'tan var yol atlamadılar ha.
Var ya.
Ne?
O bizi yakalasaydı var ya.
Ya oğlum ne yakalayacak ya? Kırkla gidiyoruz oğlum.
kırk mı elli bir de sana olarak.
Oğlum burası yol lan.
Köpek yok da.
Yol var ya acayip güzel gidiyor. Aman tanrım.
Bir yerden.
<laughs> Of ulan var ya efsaneydi be.
Hayır! Çevir. Evet, şöyle manzaraları da görelim.
Yalnız
Efsane. Bak adamlar buraya köpek yeri yapmış. Helal olsun.
bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Orası rampa olmasaydı var ya.
Değil mi? Yok lan bir şey yapmaz.
Biz oraya çıktığımızı düşünsene.
Ya bir şey yapmaz.
Her şey olmaz.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Na.
Geç peki.
Dinero en mi mente y aún suavemente.
Sen kaçta gidiyorsun lan? Kaçı vites? Gördün mü? Attım lan yolun dışarı. Helal lan bana. Ama orman yolunda böyle köpeklere dikkat. Dedim ve karşımıza çıktı.
Haydi. Yarimin leblebi lebleri close.
Ateş yakmak yasak diyor. Bu ne lan? Piknik yeri mi lan? Kanka ne haber? İyi kanka, eyvallah.
Al bende var bana yan yana.
Ne diyorsun Doğu?
O rampa da çıkılmaz.
Elimizi alıp mı gidelim?
Ha?
Elimizi alıp mı gidelim? Ha? Evet arkadaşlar, köpekler bize doğru bakıyor. Biz onlara doğru bakmıyoruz ama onlar bize bakıyor.
Kafam görüntü.
Ay, bakalım ne olacak. İnşallah bir şey olmaz. Ben de Sivaslıyım diye bağırmak istemiyorum.
Bir tane adam var ya. Arabanın arkasına geçiyor, bekliyor, köpek gelince köpek kovalıyor.
O neymiş lan öyle?
Sen iyice köşeye girdin.
Ne yapayım oğlum? Onlar doğru mu gidiyor? Doğu bakma.
He?
Bakma.
Niye?
Niye bakıyorsun oğlum köpeğe?
Bak.
Bakma bakma. Evet.
Bak yola girdim.
Köpekler burada. Geçtik hepsini. Hiç bakmıyoruz ama. Şu an götüm götüm kaçıyoruz. Ama ben bir ara korktum. Biri çok tip tip bakıyordu. Neyse sağ olsunlar, bir şey yapmadılar. Adamsınız lan. Çatal çiftliği. Hep bu çiftliğin yüzünden ya. Doldurmuş hepsini.
Sağ yok sağ.
Lan film setine de denk gel. Allah bizi ne etme. Bugün ne oluyor oğlum?
Evet, köpekler yüzünden bisikletten indik, yürüdük ya.
<laughs> Yürüdük.
Böyle bir şey olamaz ya. Ama manzaramız güzel. Orman yollarında keyifli bir tur oluyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Bak sizin için ta nerelere geldik. Bak hala köpek var, görüyor musun? Bitmiyor köpekler. Evet be. Evet, ortam böyle. Böyle gidiyoruz. Yollar devam. Öyle yani.
Araba geliyor.
Nerede la? Ama yavaş gidiyoruz ya.
Kanka normal gidiyor sen. O rampayı nasıl indik görmedin mi?
elli ile indik rampayı. Evet. Yolculuğumuz tüm güzellikleriyle devam ediyor. Şu yolculuğumuzun şu güzelliğine bakın. Evet. Bu yolda gidiyoruz. Şuna bak be. Mükemmel. Polonezköy Parkı'na geldik. Doğa efsane. Her yer güzel.
Yürüyüş parkuru da güzel. Tavsiye ederim, gelin.
Aynen, yürüyüş parkuruna gelin. Yürüyün. Biz bisiklet sürüyoruz ama siz yürüyün.
Yürüyün.
Gayet güzel yer, mükemmel. Öyle yani, şöyle ortamı göstereyim. Bakın be, şu güzelliğe bakın.
Yukarıya doğru çek, yukarıya doğru. Ağaçları çek.
Ağaçların güzelliğine bakın. Allah belanı versin. Aman tanrım. Sanki M T B ile gidiyoruz ya. Sanki M T B ile gidiyoruz, doğru.
Ya video değil kardeşim, beni telefon kamerasına çekeceksin ya.
Arkadaşlar şelale akıyor, görüyorsunuz. Akıyor. Şelale akıyor.
Evet, akan şelalemiz.
Ay.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Of.
Bu video bu kadar.
Aşağıdan abone olup like ve yorum atmayı unutmayın.
Bol bol doğa özleminizi giderin bu videoda.
Aynen, bugün baya bir doğa şeyler oldu. Ama part iki gelebilir. O yüzden part ikiyi de izlemeyi unutmayın.
Takipte kalın. Takipte kalın.
Hadi görüşürüz, bay bay.